Ey bize rızık veren Rezzak Rabbimiz! Bize verdiğin rızık konusunda bizi kanaat sahibi yap. Rızkımızı bereketli kıl. Elimizden çıkan ve kaybolan her nimetin daha hayırlısını bize ihsan eyle. Rızkımızı öyle genişlet ki senden başkasına el açmayalım. Öylesine bol ver ki başkalarıyla paylaşabilelim. Öyle çok ver ki her an şükredelim. Öylesine kanaat ver ki hiçbir yokluktan, kayıptan şikayet etmeyelim. Hiç kimseye özenmeyelim. Bütün işlerimizin başı olan dinimiz konusunda hataya düşmekten bizleri koru. Kur'an ve peygamberin yolundan bizi ayırma, ayağımızı kaydırma. Ebedi hayat ve son durak olan ahiretimizi kazanmamıza yardım et. Hayatımız boyunca daha çok hayır yapmamıza imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamızı sağlayacak bir ölüm nasip et. Ey iman nimetini bağışlayan ve bizi müminlere kardeş eyleyen Rabbimiz! Biz hangi bir mümine onu üzecek ve gönlüne ağır gelecek bir söz söylemişsek, kıyamet gününde o sözü onun için sana yakınlık vesilesi eyle. O sözden üzüldüğü kadar onu sana yaklaştır. Bir müminin kalbini kırdıysak sen kırgınlığını gider. Bize de o kırgınlığı düzeltmemiz için tevazu, fırsat ve güç ver. Gurur, kibir ve inadın yanlışta ısrar etmemize neden olmasına izin verme. Müminlere karşı kalbimizde kin ve nefret oluşmasına engel ol. Allah'ım, işlerimizi hayırla sonuçlandırmayı, ayrıldığımız yerlerden hayırla çıkmayı, varacağımız noktalara hayırla varmayı nasip et. İşlerimizi kolaylaştır, zorluklarımızı gider. Senin rızanı kazandıracak işler yapmayı, işlerimizi senin rızanı kazanacak şekilde yapmayı nasip et. Nerede, nasıl ve hangi işi yaparsak senin rızana bizi ulaştıracaksa onu öylece nasip et bize. Allah'ım, Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları biz de diliyoruz. Peygamberinin sana sığındığı şeylerden biz de sana sığınıyoruz. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette muradına ulaştıracak yalnızca sensin. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak senin yardımınla kazanılabilir.
Bize hayırlar işlemek için yardım et. Güç ve cesaret ver. Bizi günahlardan ve haramlardan koru. Zarar verecek öfkeden, kalbi öldüren kıskançlıktan, isyan ettiren fakirlikten, azdıran zenginlikten, kibire götüren ilimden, cimriliğe veren mal sevgisinden, seni unutturacak sevgilerden yine sana sığınırız. Öfkemize yenilip kıskançlığa kapılıp yanlış işler yapmaktan ve insanlara haksızlık etmekten bizi alıkoy Allah'ım. Amin.